Merhabalar değerli kardeşlerim. Tekrardan Sevimli Tavsiyeler kanalındayız. Bugün sizlere Kayseri yöresine ait çok güzel olan nevzine tatlısını denemek istiyorum. İnşallah hep birlikte yaparız. Hemen malzemelerimizi koyaraktan başlayalım. 125 gram oda sıcaklığında tereyağım var. 1 çay bardağı sütüm. 1 çay bardağı sütümü de şimdi koyuyorum. Zeytinyağımı da koymuştum. 1 çay bardağımda tahinimi katacağım. Evet arkadaşlar, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı tahin, yarım paket 125 grama tekamül eden de tereyağım var. 1 yemek kaşığı da sirkemizi koyalım. Şöyle dolu dolu. Bir pakette kabartma tozumu koyuyorum. Bunları şimdi güzelce birbirine katalım. Sonra da unumuzu ve cevizimizi ilave edeceğiz. Bir su bardağı da cevizim var. İri kıyılmış olacak. Onu da döküyorum içine. Bu tarif zor gibi gözüküyor ama aslında yapımı çok kolay bence. Bunları güzelce birbirine hamur haline getirelim. Sonra da unumuzu katacağız. Önce bir su bardağı unumuzu katalım. Yoğuralım. Daha da un ister ama bu. İkinci su bardağımızı da katıyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Unun miktarını en son söylemeyi daha çok uygun görüyorum. Çünkü unların homojenliği farklı oluyor. Yağ da aynı. Arkadaşlar 3. su bardağı unumu da katıyorum. Güzelce yoğuruyorum. Değerli kardeşlerim, benim yağım herhalde yarım su bardağı unu daha çekiyor. 3,5 su bardağı un kullandım tamamen. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı bu şekilde. Yumuşak bir hamur, yağlı olduğundan. Şimdi bunu tepsiye güzelce serelim. Hamurumuzu tepsiye koyduk. Biraz ince bir şekilde güzelce elimizle yayalım. Tahin kokusu inanın çok güzel.
Tepsimize yaydıktan sonra şöyle çatallarla şu şekilde çizerekten şekiller verelim. İnanın güzel görünüyor. Kardeşlerim, şimdi tatlımız fırına vereceğiz. Sonra da şerbetini hazırlayacağız. 180 derecede kontrollü bir şekilde pişirmenizi öneririm. Şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar, şerbetimiz için de 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı da suyumuzu, limonumuzu da koyup içine kaynatıyoruz. 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı da suyumuzu koyup yarım limonla birlikte kaynatalım. Kaynayan şerbetimi ocaktan aldım. 2 su bardağı şeker ve 2 su bardağı suyun koyup yarım limon da sıktığım, biraz kaynattığım şerbetimin içine sıcakken yarım su bardağı elimde üzüm pekmezim vardı, onu koyup karıştırıyorum. Daha sıcak gördüğünüz gibi hafif ılımasını bekliyorum ki ikisi de ılık olacak çünkü. Tatlımız da pişti. Hazırlamış olduğumuz şerbeti ikisi de ılık olacak. Soğuk değil, sıcak değil, ılık. Üzerine dökelim. 1-2 saat dinlendirildiği zaman daha lezzetli olduğuna kanaat getirebiliriz. Şerbetimizi döktükten sonra bıçakla şöyle dilimlere ayıralım ki içini güzel çeksin.
1-2 saat dinlendikten sonra, hatta akşamdan yapıp bekletirseniz daha nefis olduğunu görürsünüz. Tadıma da geçerim inşallah. Evet değerli kardeşlerim, tatlımız bitti. Üzerine tahin ve ceviz döktüm ben. İnanın siz de bu lezzete bayılacaksınız. Bu ölçülerle de yaparsanız efsane bir tatlı olmuş iddia ediyorum yine. Şimdiden yapacakları afiyet olsun. Yapmak isteyenlere de nasip olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve herkese tavsiye etmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.